Evet, hadi başlayalım tarifimizi anlatmaya. Önce patlıcanları tuzlu suda bekletiyoruz. Tuzlu suda bekledikten sonra tekrar birkaç su yıkayıp patlıcanları böyle elimizle sıkarak kuru bir yere alıyoruz. Kızartırken üstümüze sıçramasın diye. Bu patlıcanın biraz acılığını alacaktır. Tuzlu suda bekletmek iyi olacak. Bazen taze patlıcanları bekletmeyebiliyorlar ama ben her zaman tuzlu suda bekletmeyi tercih ediyorum. Geldik kızartma aşamasına. Annem hep der ki patlıcanları iyice kızart. İyice kızaran patlıcan yağı fazla tutmaz. Ama az kızartırsan çok yağlı olur. Bu yüzden gördüğünüz gibi iyice kızarmış patlıcanlarımız hazır. Şimdi kıymamızı aldık, kavuruyoruz. Ben haşlamadan kavurmayı tercih ediyorum. Bu aşamada biraz tuz ekliyorum. Kavrulan kıymanın üstüne soğanımızı koyuyoruz. Biraz bekleyelim kavrulsun. Evet, biberimizi de ekledik. Ben evde sarı biber olduğu için sarı biber ekledim. Şimdi bir yemek kaşığı salça. Tercihe göre artık azaltabilirsiniz. Şimdi salçanın kavrulmasını bekliyoruz. Bu aşamada biraz karabiber ekleyelim. Ben her zaman salça tam açılsın diye çok az da su eklerim bu kavrulma aşamasına. Şimdi suyumuz geliyor. Evet, güzelce karıştıralım. Ve son olarak domates konservemizi ekleyelim. Yarım kavanoz koyuyorum ben. İç harcıma göre bu yeterli. Bu aşamada tekrar tuz ekliyorum. Çünkü salça tuzsuz. Ve şimdi bunu kapatalım. Pişmesi için bekleyelim. Son aşama biraz da su koyalım. İyice pişsin. Pişmesi 10-15 dakika daha sürer. Biz bu aşamada borcamımızı hazırlamaya başlayalım. Borcamı hafifçe yağlıyoruz. Çok az bir yağ koydum. Bunu her tarafına yedirmeye çalışıyorum. Ve şimdi patlıcanlarımızı dizmeye başlayalım. Dilediğiniz kadar dizebilirsiniz bu arada. Yoğunluğu size kalmış. Çok yoğun patlıcan seviyorsanız birkaç kat dizebilirsiniz altına. Ben ince bir kat yapacağım. Ve şimdi pişmiş olan sosumuz geliyor. Biraz sulu bıraktım. Fırında pişerken kurumasın diye. Güzelce yaydıktan sonra sosu ikinci kata geçiyoruz. Bunu da tamamladıktan sonra son aşama benim için üzerine
Kaşar gezdirmek. Artık 180 derece ısınmış fırınınızda 25 dakika kadar kızarana kadar pişirebilirsiniz. İşte yemeğimiz servise hazır. Herkese afiyet olsun.